Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilal Ülgen, Barracuda Fishing Club kanalının kurucusuyum. Ve şöyle söyleyeyim, kurucusuyum diyorum da aslında benimle beraber yaklaşık 4 tane arkadaşım daha var. Bunlarla beraber kendimizi aslında bir zıpkıncı grubunun adı olarak bırakmıştık ve bununla beraber dedim ki arkadaşlarıma, ya bir kanal kuralım, bizim için hem anı olarak kalsın videolarımız, hem de telefonlarımızda silinip böyle gitmemiş olur, hem de kendimize güzel videolar çekip anı olarak saklamış oluruz ileriki zamanlar için diye düşünüp bu şekilde bir kanal da açmış oldum. Bunun için de beğenileriniz ve abonelikleriniz de bizim için çok önemlidir. Şimdiden abone ve beğeni atanlara teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Konuşmakta zorluk çekebilirim bu konuda. Yani gerçekten ilk videom olduğu için, daha doğrusu ilk uzun halli bir videom olduğundan dolayı biraz heyecanlıyım. Heyecanımı mazur görün. Dediğim gibi ben Bilal Ülgen. Daha öncesinde bir dalış yüzünden diyeyim, beyin travması geçirmiş oldum ve bundan dolayı gözlerimde bazen seyirmeler olabilir. Bunu öbür videolarımda veya şimdiki videomda da görebilirsiniz. Hiç bilmiyorum çünkü ansızın gelip gidiyor. Yani bunu istemsizce ne yaptığımdan dolayı da bunun da bilgisini geçeyim. Daha öncesinde hani dediğim gibi Bitlis Tatvanlı olduğum için sahil çocuğuyum aslında. <laughs> Yani bunu söylediğim zaman Akdeniz'de veya başka yerde diyorlar ki ya doğuda sahil mi var diyenler oluyor bazen. Evet var ve mavi bayraklı bir sahil. <coughs> Özür dilerim. Orada doğup büyüdüm. Sonrasında İstanbul'a taşındık tabii ki. Orada yüzerken balıklama atladığım sırada kum tepesi oluşmuş.
Sahilde. Kum tepesi oluşunca balıklama atladığım gibi kafam kuma gömüldü ve vücudumun bütün ağırlığı boynuma bindikten sonra yaklaşık 5 tane boyun kemiğim kaydı. Ve gözden beyinciye giden damarlarım hasar gördü ve kemiğin arasında sıkışıp kaldı. Bundan dolayı yaklaşık bir 3 ay mıydı, 4 ay mıydı, öyle bir şey yattım. Çünkü yaklaşık bu dediğim kaç yılında oldu? 2002 ya da 2003, çok hatırlamıyorum çünkü o dönemleri. Hem de küçüktüm de. Böyle olunca doktor bana sadece şunu söyledi. Dedi dua et ki felç kalmadın. Ben de çok şükür dedim. Öyle bir şey de olmadı ve hiçbir şeyim de yok dedim. Tabii o döneme kadar dışarıya hiç çıkmamışım. Kafamda kum topraları var, boyunluk var. O şekilde yatıyorum. Daha sonrasında da işte dışarıya çıktığımda gözlerim bir anda tık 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 yukarıya doğru kayıp böyle titremeye başladı, seyirmeye başladı. Aa dedim, bana bir şeyler oluyor dedim. İçeri gittim doktorun yanına. Doktora dedim ki böyle böyle oldu. Dedi ki dua et de hani onunla kurtulduğuna. O şekilde bir şeyimiz kaldı. Daha sonrasında işte askerlik çağım geldi. Askerlik çağımdaysa NATO'da görev yaptım. Deniz Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yaptım. Burada da sahil yani denizde görev yaptığım için öyle bir şansım oluştu. Orada da balık tutkum her zamanki gibi yine vardı. Tabii çocukken de vardı. Bu babamdan geliyor bu hastalık. Çünkü gerçekten artık benimki hastalık derecesine çıkmış durumda. Gitmediğim zaman gerçekten böyle sanki kendi ailemden kopmuşum gibi böyle bir hissiyat oluşuyor. Kötü mü? Kesinlikle kötü değil. Çünkü neden derseniz birincisi kötü ortamlardan uzak duruyorsunuz. Alkolden uzak duruyorsunuz. Uyuşturucudan uzak duruyorsunuz. Böyle karı kızların peşinde koşmaktan uzak duruyorsunuz. Yani hovardalıktan uzak duruyorsunuz. Gece hayatından uzak duruyorsunuz. Sigaradan uzak duruyorsunuz. Bütün anlatabileceğim yani kumardan uzak duruyorsunuz. Bütün anlatacağım bu kötü alışkanlıklardan uzak duruyorsunuz. Ve tek amacınız var. Bir an önce gideyim, kafamı dinleyeyim.
Çünkü gerçekten deniz insana bir nevi psikolog doktorluk yapıyor. O kadar mutlu oluyorsunuz ki yani bunun tarifi ben anlatamam, yani tarifini veremem. Ancak bunu yaşayıp da görebilirsiniz. Dediğim gibi daha sonrasında işte memur olup Antalya tayinim çıktıktan sonra Antalya'nın Demre ilçesine geldim. Yaklaşık 9 yıldır da Antalya'nın Demre ilçesindeyim. Burada da balık tutkum devam etti. Balık tutuyordum, at çek yapıyordum. Derken bu arada müdür yardımcımız da geldi. <laughs> Bu şekilde bir balık tutkumuz oluştu. Tekrar ilerletmeye karar verdikten sonra da bir öğretmen arkadaşım vardı. Arif Hoca, kulakları çınlasın bu arada, ona da selam olsun. Onunla beraber zıpkınla dalışa başladık. Yaklaşık 7 yıl önce. Daha sonrasında işte birkaç atış yaptım, birkaç şey yaptım ve balık ortamını gördükten sonra apayrı bir mutlu oldum. Ve öyle öyle bu sefer at çek oltacılığı neredeyse bırakma durumuna kadar geldim. Zıpkınla dalışa başladım. Tabii bıraktım mı olta avcılığını? Hayır. Bırakmadım. Şu anda belki 6-7 tane kamışım evde yatıyordur. Yani Shimano'sundan Daiwa'sına, Penn'inden işte Savage Gear'ına bütün markaların neredeyse kamışları, ipleri falan hepsi duruyor. Ama bununla birlikte zıpkın avcılığına da merak saldığımdan dolayı onun da ürünleri var. Böyle böyle ilerlettim zıpkın avcılığını. Şu anda yani fazla zorlama, yani zıpkını kaç metrelere kadar şey yapıyorum. Maksimum 23-25 arası yapıyorum. Ona da zor. Çünkü çok zor o seviyelere iniyorum. Ancak balık hani vuracağım da o mesafelere inecek de o şekilde. Çünkü ben burada birkaç tane arkadaşımın bu şekilde hayatını kaybettiğine şahit olduğum için kesinlikle o metrelere dalmıyorum da, önermiyorum da. Ama bazen mecbur kaldıkça da o seviyelere iniyorum. Ha, kaç dakika nefesimi tutabiliyorum? Arkadaşlar ben istesem 2-2,5 dakika rahatlıkla da nefesimi tutabiliyorum ama gerek yok. Gerek yok. Çünkü Bazı zıpkıncı dostlarımız belki beni eleştirebilir ama kendine en çok güvenen insan denizin altında kalmış insanlar maalesef. Çünkü zıpkın avcılığı gerçekten çok zor bir spor. Ve daha bundan birkaç ay önce, yani Kurban Bayramı'ndan birkaç gün öncesinde bir arkadaşımız Fethiye'de maalesef zıpkınla balığı vurduktan sonra balık buna dolanıyor. O şekilde vefat etti. Geçenlerde benim de başıma geldi. 12 metrelerde bir akya sürüsüne rastladım ve buna sıktıktan sonra yaklaşık 15-20 kilo bandındaydı. Sıktığımda yukarıya doğru çıkıyorken bir anda balık da benimle beraber yukarıya doğru çıkıyormuş. Bir anda bana dolanmaya başladı. Dolandı, dolandı, beni komple doladı. Aşağıya doğru basmaya başladı. Böyle olunca bir anda elimde de aslan balığı makası var tabii ki. Kesmeye çalışıyorum. İki tane ipi kestim ama fayda etmedi. Arkadaşlarım, body'lerim de hemen benim üstümdeydiler tabii ki de, sağ olsunlar. İki body'm de birisi okul müdürü İlkay hocam, ona da selam olsun. Diğeri de öğretmenliği bıraktı, şu anda istatistik kurumunda olan bir abim var. Mehmet Okudan hocam. Ona da selam olsun. Çok sevdiğim ikisi de abilerimdir ve dostlarımdır. Genelde onlarla beraber dalış yapıyorum. Bir de resmi avukatım var. Çok sevdiğim bir abim Durali Sertbaş. Onunla bazen dalışa gidebiliyoruz veya oltayla veya da tekneyle gidebiliyoruz. O var. Birkaç tane burada zıpkıncı dostlarım var. Öyle ama genelde İlkay Hocam ve Mehmet Okudan Hocam'la beraber genelde dalış yaparız. Çünkü birbirimizin huyunu suyunu biliriz. Birbirimize nazımız geçer. Saygımız hiçbir zaman birbirimizden eksik olmaz. Geldiklerinde Demre hesap edin, bakın 157 kilometre Antalya merkezden Muratpaşa'dan Demre'ye 157 kilometre ve buradan da 25 kilometre Kapaklı köyüne gidiyoruz. Orada dalış yaptığımız zaman o şekilde benim bir sözümle çıkıp geliyorlar ve dalışımızı yapıyoruz. Çok şükür de hiçbir zaman boş çıkmadık. Yani gelip dalışlarını yapıyorlar. Yani yememizi, içmemizi bu şekilde yapıyoruz ve bazen onlar, bazen ben birbirimize böyle jestler de yapabiliyoruz. Çok aramızda güzel dostane bir bağ oluşmuş durumda. Dediğim gibi yani nere olursanız olun, kim olursanız olun hiç fark etmiyor.
Zıpkın avcılığında, balıkçılıkta daha doğrusu kara kıyı avcılığı yapan insanlar da bunda bu var. Yani kim olursanız olun hiç fark etmez. Gerçekten insanlar kendi aralarında çok güzel bir dostluk bağı kurabiliyorlar. Çünkü adam seni gördüğünde bu adam da bendenmiş. Demek ki bu adam da sakinliği seviyor. Öyle <coughs> dış ortamları pek fazla seven bir insan değil deyip muhabbet ediyor. Genelde muhabbetlerimiz ne konusunda? Balıklarla ilgili ya da işte ne bileyim işlerle ilgili ama o sırada tabii ki de at çek yapıyoruz ya da zıpkınla dalışlarımızı yapıyoruz. Bu da ne oluyor? Vaktimiz güzel geçiyor. Kafamız dağılmış oluyor. Gerçekten güzel bir şey. Hatta benim bir de bir tutkum daha var. Beşiktaş tutkum var tabii ki. Koyu bir Beşiktaş taraftarıyım. Bir dönemler sinirden dolayı, aşırı sinirlendiğimden dolayı beni bir psikolog doktora götürdüler. Ve bunu hani psikolog doktorlarımıza rencide etmek amacıyla değil de hani bir komik bir anı olarak size anlatmak isterim. Gittik. Bir baktım adam tişörtünün, polo yaka tişörtünün üzerine kravat bağlamış. Kumaş pantolon, spor ayakkabı. Dedim o bu gitmiş tamamdır. Kendi kendime böyle söylüyorum tabii ki de. O kişiyi rencide etmek amacıyla değil. Bana dedi ki neyin var? Şimdi öyle deyince ben de uyuz oldum. Dedim yatım var, katım var, 3 taksi bir arabam var, Bebek'te villam var. İşte Kadıköy'de arsam var dedim. Dedi ki ya dedi beyefendi dedi hastalık olarak neyiniz var? Dedim ki sen doktorsun sen bileceksin ben nereden bileyim dedim. Bir baktım toplama çıkarma yapıyor. Kağıt kalemi almış eline toplama çıkarma yapıyor. Şöyle uzandım. Dedim ne yapıyorsun sen? Dedi ki senin gibi insanların <laughs> yüzünden kafayı yememeye çalışıyorum. Amcama kızdım dedim sen beni nereye getirdin dedim. Kalk gidiyoruz. Gittik. Sonra babam dedi ki lütfen dedi gel dedi başka bir yere gidelim. Orada da dedi bir görün dedi söz dedi. Olmasa dedi şey yapacağız dedim tamam. Gittik. Adam beni görür görmez dedi ki sen hangi takımlısın? O zaman sözde Beşiktaş diyorum tabii ki. Dedim ki Beşiktaşlıyım. Dedi ki bu hafta dedi Fener Beşiktaş maçı var. Dedi Kadıköy'de. Dedi oraya gidin şey yapın dedi ben söyleyeceğim dedi. Bileti dedi size ayarlayacağım. Dedi oraya gidin. Dedi senin tedavin orada. Dedi bağır, çağır, küfret, kız ama Beşiktaş gol atınca da sevin dedi sloganlar at, içini boşalt dedi. Gerçekten o şekilde yaptıktan sonra maç tabii ki o zamanki efsane kadroyu halen de unutamam.
Pancu o zaman kaleci olmuştu. Kadıköy'de Pancu, Cunti, Ronaldo, Pascal Nouma'sı, yani efsane kadro var. Ve ben o maçta ilk maçımdı, yani öyle gittim. Bir tutku oluştu ve çıktığımda gerçekten sinir, stres hiçbir şey yoktu. Böyle kanatlarım olsa uçacağım o sırada, yani o kadar ki rahatlamıştım. Aynısı bu zıpkınla dalışta ve olta avcılığında da öyle. Tabii olta avcılığı biraz daha heyecan, insanda kalp ritminde çarpıntı yapıyor. Balık tık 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 yaptığı zaman sanki böyle ritmi sizin kalbinizde veriyormuş gibi böyle bir hissiyat oluşuyor. O biraz daha farklı bir duygu ama zıpkınla dalıştaysa tam tersine böyle balıkların içine süzülüyorsunuz. Böyle onlarla beraber geziyorsunuz. Onlarla beraber şey yapıyorsunuz. Tabii ki de amacımız özür dilerim. Balık vurmak değil. Kesinlikle hani balık vurmak değil. Amacımız orada hani bir yerleri keşfedebilmek, stresimizi azaltabilmek. Bazen farklı bir şeyde de, yani haberlerde de veya başka bir şeyde de bir şeyleri gördüğümüzde strese girebiliyoruz. Bu gerçekten canımızı sıkabiliyor. İşte bunun terapisi de otomatikmen ne oluyor? Dalış. Direkt dalışa gidiyorum. Özellikle cumartesi pazar günleri, çünkü kamu personeliyim. Sabah 8.30 akşam 5.30 olduğu için 5.30'dan sonra da dalışı pek gidesim yok. Çünkü saat 7-7.30 gibi burada havalar yavaş yavaş kararmaya başladığından gerek kalmıyor yani. Çünkü o saatlerde de pek balıkları ürkütüp ya da rahatsız etmek istemiyorum. Genelde cumartesi pazar günleri gidiyorum. Ama güzel geçiyor. Benimle beraber dalış yapmak isteyenler varsa da onları da davet ediyorum. Yerim Antalya Demre'de. Demre Anadolu Lisesi'nde de görevliyim. Gelip beni bulabilirler mutlaka. Bununla birlikte dalışı öğrenmek isteyenlere de her türlü yardımcı olurum. Ve bunu size açık yüreklilikle hani söylemek istiyorum. Kesinlikle hani YouTube'dan da veya başka şeylerden de para gütme amacım yok. Bunu söyleyeyim. Çünkü bir insana yardımcı olduğum zaman bütün insanlığı kurtarmışım gibi bir hissiyat oluşuyor bende. Ve mutlu oluyorum açıkçası. Ondan dolayı da Benimle dalış yapacak insanlar da bana şeref verir. Gelir, misafirim olur, yemeğimi yer. Beraber dalışımızı yaparız ve gideriz. Geçenlerde mesela Balıkesir'de sağlık personeli bir arkadaşım balayı için Kaş'a geliyorlar. Sonrasında sosyal medyada beni buldular. Geldi, abi dedi, beraber dalış yapabilir miyiz? Aslan balığı hiç yemedim falan. Ve genelde ben aslan balığı ve girida gibi balıklar için dalış yapıyorum. Tamam dedim. Dalış yaptık. Aslan balığı yaklaşık bir 8-10 tane aslan balığı vurduk. Kendisine verdim. Ya dedim ki sana bir şey söyleyeceğim kardeşim. Dedim tamam zıpkıncısın da. Yani eşin balayına gelmişsin. Daha 2 günlük evlisin. Eşin sana dedi, nasıl müsaade etti? Ya dedi bir şey söyleyeyim mi abi dedi. Eşim bana söyledi dedi. Gidip balık vursana dedi. Biraz balık yiyelim dedi. Senin zıpkıncılığını da görelim falan dedi. Şaşırdım. Ve kendisine şunu söyledim. Dedim arkadaşım dedim sen kimle evlendiğinin farkında mısın dedi. Kimle evlenmişim abi? Dedim sen dedim denizlerin kraliçesiyle evlenmişsin, farkında mısın? Lan dedim 2 günlük evlisin ve eşin sana bunu söylüyor. Dedim ne mutlu sana, Allah herkese böyle hayırlı <laughs> eş nasip etsin dedim. Ve gülmeye başladı çocuk. Ay teşekkür ederim abi falan fıstık derken bir baktım eşiyle o sırada aradı. Eşine söyledi, dedi ki ya burada bir abim var. Dedi sana senin için bir şey söyledi. Dedi ne söyledi? Ya sen denizlerin kraliçesiymişsin dedi. Ne alaka, o da şaşırdı. Ne alaka, neden öyle söylediniz? Ya 2 günlük hani evliyiz ya dedi, dalışa geçtik. Dedi öyle olunca dedi ki Allah herkese böyle hayırlı eş nasip etsin dedi ki hani denizlerin kraliçesiyle evlenmişsin. Yok normalde 2 günlük evli bir insan eşini yanında görmek ister. Yani denize yollamaz. Bir güldü, ay teşekkür ederim çok sağ olun falan fıstık derken işte balıkları yemişler, bana mesaj attılar. Dediler ki abi ömrümüzde yemiş olduğumuz en lezzetli balık buydu. Daha doğrusu en lezzetli et buydu dediler. Teşekkür ettiler. Bu şekilde de onları da yolcu ettim, uğurladım. Ve dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle benim bir para amacıyla veya ne bileyim bir şan şöhret amacıyla insanları kesinlikle davet etmiyorum. O düşünceyle gelecek olanları da şimdiden uyarıyorum. Kesinlikle bende öyle şeyler yok. Yok sizden şu kadar para talep ediyorum falan da kesinlikle öyle bir amacım da yok. Gideriz, dalışımızı yaparız, balığımızı vururuz, çıkarız geliriz. Bu.
Yani şu anda havalar burada sıcak gittiğinden dolayı pek fazla dalış kıyafeti giyemiyoruz maalesef. Çünkü şu anda 22 Eylül ve yani saat şu anda kaç? Saat şu anda 11.01. Yani saat 11'de bile şu anda 32 derece sıcaklık. Yani bu saat 1 civarlarına geldiğinde 36-37 dereceleri bulacak. Yani öbür memleketlerde belki Anadolu'da ya da Doğu'da veya Karadeniz'de şimdi belki insanlar hani kalın bir şeyler giymeye başlamıştır ama gerçekten burada halen biz klimaları yakıyoruz serinlemek için. Sıcak olduğundan dolayı su da sıcak gidiyor. Gerçi burada kışın bile maksimum 20 derecelere inebiliyor su. Fazla inmiyor. Bu da dalışımızı kolaylaştırıyor ve 3 milim kıyafet yeterli geliyor. Tabii Antalya'nın öbür ilçeleri için bunu demiyorum. Demre ilçesi için, çünkü burası U şeklinden dağlar kapladığından dolayı pek rüzgar almıyor ve koylar da o şekilde olduğundan dolayı sular fazla soğumuyor. Rahat geçtiğinden dolayı balıkların da genelde uğrak noktası oluyor. O şekilde avlarımızı gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi çok heyecanlıyım. Bundan dolayı da heyecanımı mazur görün. E, Kanalıma abone değilseniz de abone olun lütfen. Beğenileriniz benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla, dalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.